Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bakın şu kızların kombinini yaptık. Ve bu kızların kombinini ne yaptığını söyleyeceğiz.
Evet.
Bu kızın kombini bu kızın kombini mavi kuş giymiş. Bu kızın renklerden başlıyor. Bu kız en çok sevdiği renk mavi. Mavi kuş almış. O yüzden bir de morla pembe arasında bir seçim yapacakmış renk olarak.
Evet.
Bir de bu kız insanları komik yapmayı seviyormuş.
Evet.
Yani güldürmeyi seviyormuş. Bu kızın insanları seviyormuş böyle.
Evet. Evet.
İnsanlara iyi bakıyormuş. Bu kadar.
Evet. Biz PKX'ye girdik. Böyle bir gezerken Arya bunları gördü. Dedi, aa teyze bunlarla ikiz olalım mı dedi. Benim de çok hoşuma gitti. Ve Arya yaptı kombinlerimizi. Birebir aynısı olduk.
Ve arkadaşlar ben saç rengini bulamadım. Ya galiba kaldırmışlar.
Evet, koyu sarı yoktu. Arya da açık sarı yaptı mecburen.
Evet. Ve teyzem bence birebir aynısı. Benim bir tane şeyim eksik. Tamam arkadaşlar, bakın aynı ayakkabıdayız bu arada. Arkadaşlar o zaman geçelim teyzemin kostümüyle kıza. Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu da insanlara yardım etmeyi seviyormuş. Diğeri de öyle. İnsanlara yardım etmeyi seviyormuş. Kötüleri mahvetmeyi düşünüyormuş. Öyle bir kızmış. Şimdi gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, bizim adamına geldik. Değil mi? Bu bilim adamı.
Evet, şu anda bilim insanı yazıyor orada. Doğru.
Benim bir aynısı.
Bilim adamı, insanı aynı şey zaten.
Arkadaşlar bizim insanı ne diyor? Okuyalım bakalım.
Suyun yanında Morgana'nın notlarından bazılarını buldum.
Buldum.
İnşa etmeye çalıştığı portalın bazı tutarsızlıklarından bahsediyorlar.
Bahsediyorlar.
Devam edelim. Bunun gibi notların dünyanın farklı yerlerine dağıldığını düşünüyorum.
Bir insanları düşünüyorum.
Belki Morgana'nın nerede olduğunu bulmama yardımcı olabilirler.
Mesin.
Bir keresinde bazı atletler almak için bayiye gittiğini hatırlıyorum.
Bir keresinde
Aletler, özür dilerim. Belki orada bazı notlar bırakmıştır.
Bu kadar. Bilim insanı bunları diyor. Ve bilim insanı da biraz bilimler yapıyor, bu kadar.
Evet. Evet.
Bir de kötülere engelliyor.
Araştırmacı oluyor yani. Her şeyi araştırıyorlar.
Evet.
Evet.
Bilim insanları
Nereye gittin Arya? Ha.
çıktım oradan teyze. Şuradan çıkacağım.
Tamam, ben de çıkayım. Buradan değil mi?
Şu delikten.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bilim insanları gerçekten uzaya gidiyorlar. Gerçekten ama.
Tabii uzaya da gidebilirler.
Ne var ne yok diye araştırıyorlar orada.
Evet.
Ama arkadaşlar siz gitmeyin uzaya. Çünkü işte gitmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar gitmeyin arkadaşlar oraya. Belki yerinize geri dönersiniz ve yeriniz kaybolur belki. Bir daha asla dönemezsiniz belki.
Evet.
Bu kadar durun. Tamam. Şimdi ben bunu geçelim arkadaşlar. Başka bir şey. Şimdi gidelim. Arkadaşlar. Ha, bir şey geldi. Neyse ben onu alacağım.
Tamam.
Altın. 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 Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu oynayacağız. Kabul et. Şimdi yükleniyor şimdi. Teyze bu oyunu hatırladın mı?
Bakıyor. Aa, evet hatırladım, güzel bu.
Hadi başla da. Bu far hayvanlı teyze bak. Hayvanlı.
Evet, değişik bu sefer.
Daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Hadi başla.
Ne, ben görmedim. Ne vardı orada? Heh.
Tilki tilki.
Ah, düştüm, düştüm.
Tilki. Bir daha geleceğim teyze. Böyle bir şey olamaz ama arkadaşlar hemen geliyoruz.